Taka Gazetesi izleyicileri, bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan adayı Hasan Süha Saral. Hasan Süha Saral Trabzon'a geldiğinden beri neler gördü, neler hissetti, vatandaşlarla teması oldu. Bugün onları konuşacağız ve kendisinden öyle bir kısa bir görüş alacağız. Başkanım, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Fırtına gibi girdiniz Trabzon'a.
Ne güzel.
Neler gördünüz? Sizin yüzünüz gülüyor. Vatandaşın nasıl hali?
Hı.
<laughs>
Ya tabii ben uzun yıllar Trabzon'un dışında yaşayan birisi olarak aslında Trabzon'un iki farklı yüzü var. Bir içerideyken gördüğünüz yüzü var. Bir de dışarıdan baktığınızda gördüğünüz bir yüzü var. Trabzon, yanlış biliyor olabilirim ama bildiğim kadarıyla geçmişi İstanbul'dan bile eski, milattan önce 770 yıllarına dayanan bir geçmişi olan bir imparatorluk kenti. Adına imparatorluk kurulmuş bir kent. Öyle olunca da tabii Trabzon'un çok farklı bir ruhu var. Gerek dünyada gerek Türkiye'de Trabzon'un çok farklı bir yeri var. Bugüne kadar da gerek kültür sanatta gerek de siyasette Trabzon her konuda yetiştirmiş olduğu insanıyla aslında dünyada ve Türkiye'de söz sahibi olmuş bir kent. Yani o yüzden Trabzonlu olmaktan bir kere gurur duyuyorum. Yani bunu hiçbir zaman şey yapmadım. Bir mikro milliyetçilik yaratarak herhangi bir kenti diğerine üst göstermek ya da daha üstün göstermek gibi bir hadsizliğim asla olamaz. Ama ben bunu her zaman söylüyorum. Ben Trabzonlu olmaktan gurur duyuyorum. Çankırılı Çankırılı olmaktan gurur duyar. Gümüşhaneli Gümüşhaneli olmaktan. Ama hepimiz sonuçta Türk olmaktan, bu toprakların evladı olmaktan, bu millete mensup olmaktan gurur duyuyoruz. Trabzon'u dışarıdan görürken gerçekten Trabzon'un bu gelişimine de hem bazı noktalardaki gelişimine hem de bazı noktalardaki gerilemesine tanıklık ettiğimi söyleyebilirim. Yani çünkü sosyokültürel anlamda özellikle Trabzon çok ciddi bir kültür sanat kentiydi. Yani yetiştirdiği sanatçılara baktığınızda özellikle resim alanında, edebiyat alanında sanatçılara baktığımızda Trabzon'un gerçekten çok ciddi bir potansiyeli var.
Tabii.
Dışarıdan baktığımızda bu anlamda özellikle son dönemde sanki Trabzon var olan bu özelliğini kaybetti de başka şeylerle anılır hale geldi. Marka değeri olarak baktığımızda tek marka değeri var şu anda Trabzon'un, Trabzonspor. Gurur duyuyoruz onunla. Ama Trabzon gibi bir kentin tek markası Trabzonspor mu olmalı? Bunu tartışırım. Trabzonspor'un yanına çok daha farklı şeyleri koymalıyız. Çünkü Trabzon'un T'si Türkiye'nin T'si. Bunu siz de zaten burada Trabzon'u yazarken bunu vurgulamışsınız.
Evet. <laughs>
İçeri ilk girdiğimde dikkatimi çekmişti.
Çekti.
Gerçi bu valiliğin bir şeysi ama fark etmez yani, dikkatimi çekti.
Evet, evet.
Masamızda saklıyoruz.
Evet, içeri girdiğimde dikkatimi çekmişti. Şimdi bu noktada da ben Trabzon'un hep sorunlarıyla hemhal oldum, sıkıntılandım. Böyle bir fırsat, böyle bir görev çıkınca da bu benim gurur duydum. Yani çünkü neler yapılabileceğiyle ilgili, Trabzon'a neler yapılabileceğine yönelik çok kafa yorduk bugüne kadar. Onları hayata geçirebilmek için vatandaş eğer teveccüh gösterirse bu fırsat bir kader. Yani bence bu değerlendirilmesi gereken, her vatandaşın gücünün yettiğince önüne düşen işi yapması gereken bir görev olduğunu düşünüyorum. Çünkü hizmetin bir koltuğu yok, hizmetin bir illa da hizmet etmeniz için bir makama da ihtiyacınız yok. Bugüne kadar hep öyle davrandık. Bugün böyle bir fırsat olursa böyle değerlendiririz onu. Ama benim bir koltuğum olmayacak. Yani o anlamda benim farkımı vatandaşımız görecek. Çünkü ben hayatım boyunca çalışırken de hiçbir zaman koltuğumdan güç almadım. Ben koltuğuma güç verdim. O yüzden bunu önemli görüyorum. Yani belli koltuğun arkasına, büyük masaların, büyük odaların ardına sığınmak gibi bir derdim olamaz. Kimseyi eleştirel bağlamda konuşmuyorum ben ama yalnızca kendimi anlatmaya çalışıyorum. O yüzden vatandaşın arasında onunla beraber sokakta gezerek, 1 Nisan'da da hiçbir şey değişmedi. Bugüne kadar da değişmedi. Yani beni bilen bilir, evden çıkarım hala yürüme geliyorum partiye. Arkadaşlar beni almak için çabalıyor ki gelip arabayla alalım. Yalnız yürümeyin bilmem ne. Hayır. Yani gerek yok ki. Niye ben yalnız yürümeyeyim ki? Çünkü o zaman daha fazla algılıyorsunuz. Daha çok insanla diyalog kurma, irtibat kurma şansını buluyorsunuz.
Doğru.
O yüzden bu fırsatı iyi değerlendireceğim. Sıkıntım şu ben geldiğimde. Yani evet, Trabzonlu'yu nasıl görüyorum? Trabzon'da bir tanınırlık, bilinirlik algısı var. Yani hep genel yaklaşım işte, eminim ki ben yokken de gıyabımda nereden çıktı bu adam, tanınmıyor, biz tanımıyoruz ki gibi yaklaşımlar olmuştur.
Var.
Yani bunlara şey yapmıyorum, eleştirmiyorum. Ancak şöyle bir gerçek de var. Trabzon'da tanınabilmek için ömrünüzün Trabzon'da geçmesi gerekiyor. Şimdi burada bir paradoksla karşılaşıyorsunuz. Ömrü Trabzon'da geçen bir insanın vizyonu ile ömrü dışarıda geçen insanın vizyon farklılığıyla karşılaşıyorsunuz. Bu sefer onu ıskalıyorsunuz. Yani burada vatandaşımız kararını kendisi verecek. Hep birbirinin aynı ömrü Trabzon'da geçmiş insanlarla mı yolunu yürüyecek? Yoksa dışarıda geçmiş Trabzonlu olup Trabzon'un dertleriyle hemhal olmuş ama Trabzon'u yurt içi ve yurt dışında başarılı bir şekilde temsil etmiş, etmeye çalışmış, Trabzonluluğuyla gurur duymuş biriyle mi yoluna devam edecek?
Hangisine teveccüh gösterecek? Hepsinin başımızın üzerinde yeri var. Her kimi seçerlerse seçsinler başımızla beraber, bu bir görevdir. O yüzden burada küskünlük, dargınlık, kırgınlık olmaz vatandaşın tercihi konusunda. Geldiğimde de ilk şeyim şu oldu. Benim kimseyle meselem yok. Hiç kimseyle kavga da etmeyeceğim. Yani kimseyle polemik yapmayacağım. Çünkü o zaman olay başka yere gidiyor. Yani siz insanların öznelerle uğraştığınızda konuyu ve işin özünü kaybediyorsunuz. Karşıya cevap hakkı veriyorsunuz. O size bir şey söylüyor, size cevap hakkı doğuyor. Oysa bizim öznemiz Trabzon. Bizim Trabzon'dan başka derdimiz yok. Olmamalı da. Haliyle her kim Trabzon için iyi bir şey yaptıysa başımın üstünde yeri var. Ben onu daha iyiye taşımak için elimden geleni yapacağım. Yanlış yapılanları düzeltmek için, eksik yapılanları tamamlamak için elimizden geleni yapacağım. Bu bir görev yarışıdır. Bunun ötesi berisi yok. Vatandaşın uygun gördüğü de elinden geleni yapacak. Bilmiyorum kendimi ifade edebildim mi?
Aynen, müthiş.
Evet.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Yani dışarıdan bakmak hakikaten çok daha farklı.
Sağ olun.
Özellikle onun altını şey yapalım. Tabii sizin seçilmeniz için de sokakta şeyler var. Yani argümanlar var. Emekliler sıkıntılı, geçim sıkıntısı var, pahalılık var, inanılmaz bir pahalılık var.
Evet.
Bunlarla da tanıştınız mı?
Evet. Şöyle, bunlarla tanışmaktan öte <laughs> yaşıyorum zaten. Yani ben çünkü şimdi şöyle söyleyeyim. Bir arkadaşla sohbet ediyordum. Ben dedim ki aşağı yukarı 40 seneye yakındır hizmetim var benim elektronik mühendisi olarak, kamu yönetimi uzmanı olarak. Hem kamuda hem özel sektörde hem de iyi görevlerde. Eşimin de bir aşağı yukarı 30 sene hizmeti var, 30 seneden fazla. 70 senenin karşılığı bir evim, bir arabam var. Çünkü ben hayatımda paraya değer vermedim. Tek ilkem oldu, doğru dürüst insan olmak. Öyle bir hale geldik ki insanın zaten insanlığı gereği sahip olması gereken özelliklerini bir meziyetmiş gibi sunulan bir toplum haline geldik.
Öyle geldik.
Yani doğruluk, dürüstlük bir meziyet değildir. Zaten olması gereken bir şeydir. O yüzden ben rahmetli Fuat Saral'ın oğlu olarak çok tanımadım babamı, 10 yaşındayken vefat etmişti ama Of Belediye Başkanı iken amin.
Allah rahmet eylesin. Of belediye başkanı.
Ondan aldığım, büyüklerimden aldığım ahlakı, ailemden aldığım ahlakı sürdürmeye çalıştım. Bana arkadaşım dedi ki, Hasan dedi bunu söyleme dedi, bunu söylersen derler ki dedi, kendine faydası olmayan adam Trabzon'a nasıl faydası olacak?
<laughs>
Dedim ki faydayı bile baktığınız yere bakın. Yani evet, benim cebime faydası olmayacak.
Evet dedim, Trabzon beni tanımıyor. Trabzon beni evlatlarımla tanımayacak. Evlatlarımın benim çevremdeki insanların yaptıklarıyla veya yapmadıklarıyla tanımayacak beni. Trabzon beni hizmetimle tanıyacak eğer uygun görürse. Evet, vatandaş gerçekten yokluk içerisinde. Çok ciddi sıkıntı çekiyor. 180 bin emekli olduğunu öğrendim Emekliler Derneği'ni ziyaretimiz sırasında. Trabzon'da 180 bin emekli.
Emekliler kenti.
Tabii tersine göç alıyoruz şeyden dolayı.
İnanılmaz rakam. Evet.
Büyük kentlerde yaşayamayan emekliler geliyor Trabzon'a dönüyorlar.
Geliyorlar.
Burada yaşayabiliyorlar mı bilmiyorum. Çünkü Trabzon pahalı kentler sıralamasında ilk ona rahat girer yani.
Rahat girer.
Rahat girer. Şimdi ne yapacağız? Biz belediye olarak aslında ben böyle çok büyük mühendislik projeleri öne sürmedim. Çünkü mühendislik projeleri çok kolay. Yani bir mühendis olarak bir sürü şey söylerim. Ama önemli olan şey şu. Bir kere Mart'tan sonra ortada böyle bir realite var. Ben bunu herhangi bir hükümeti suçlamak, Ankara'yı suçlamak adına konuşmuyorum. Ortada bir realite var. Sebebi her ne olursa olsun ekonomik anlamda bir şey içerisindeyiz. Gelir adaletsizliği var, gelir dengesizliği var. Bir Pareto kuralı vardır bilirsiniz. Yani toplumun %20'si gelir kaynakların %80'ine sahip. Bizde bu %20, %80'ine sahip olan grup %20'nin de altına indi. İnanılmaz bir uçurum var. Ya çok zengin var ülkede, çok rahat yaşayanlar ya da çok fakir kesim var.
Aynen.
Biz belediye olarak sosyal belediyecilik, halkçı belediyecilik kavramıyla aslında herkes belki bunları söylüyor ama biz ilk iş vatandaşımıza dokunacağız. Vatandaşımızın aldığı yardımları, destekleri ki bunu söylerken biraz hicap duyuyorum. Yani keşke yardıma, desteğe ihtiyacı olmasa vatandaşımızın ama şöyle bir endişesi olmasın. Hiçbir şekilde şu anda almakta oldukları destek ve yardımları ortadan kaldırmayacağız. Böyle bir şeyi kimse düşünemez çünkü bunlar kamunun kaynakları. Aksine nitelik ve nicelik olarak farklılaştırıp zenginleştireceğiz. Burada hiçbir şey olmasın. Trabzon tarım toplumu olma özelliğini kaybediyor. Neredeyse tarım arazilerimiz bir bir yok oluyor. Bunun çeşitli nedenleri var. Miras yoluyla bölünmeydi, bilmem neydi. Evet, Ankara'yı ilgilendiren bir toprak reformu boyutu var. Buraları beni aşar. Ancak mutlak surette tarıma eğilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Mutlak şekilde insanların yerlerinde değerlendirilmesi gerekiyor. Mahallelerinde, köylerinde. Büyük şehirde köy kavramı kalmadı ama hala bunlar bizim köylerimiz. Yani köylerinde değerlendirilmesi gerekiyor.
Orada girişimcilik yapmak isteyen ya da orada yaşamak isteyen vatandaşlarımıza mutlaka verecek olduğumuz eğitimlerle hayvancılıktan tarıma, işte veteriner desteğinden ilk hayvan desteğine kadar onları yerlerinde tutacak, onlara fırsat yaratacak, onların üreten hale gelmesi için, özellikle kadınların ve gençlerin üreten hale dönüşmesi için, topluma katkı sağlamaları için elimizden geleni yapacağız, onlara destek olacağız mutlaka ve onları yerlerinde üretir hale getireceğiz. Köylerin birleştiği yerlerde kuracak olduğumuz entegre tesislerle, o işte diyelim ki fındık kırma tesisiyle, fındık kavurma tesisiyle o insanların hem istihdama katkı sağlamalarını hem de daha harmanında neredeyse en düşük fiyattan verdikleri fındığı değerlendirmelerini sağlayacağız. Bir fındık emanet projemiz var ki onunla birlikte yok pahasına harmanda giden fındığı bir nebze olsun daha pahalıya satabilme imkanı sunacağız onlara. Benim vatandaşlarımızdan istirhamım şu: yetişemiyorum, herkese ulaşma şansım yok, anlatma sizin gibi fırsat bulma, siz büyük bir fırsat yarattınız, çok teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bulma şansımız her zaman olmayabiliyor, kaçırabiliyor vatandaşlarımız ama bizim mutlaka sosyal medya hesaplarımızı takip etsinler, web sitemizi takip etsinler. Orada biz neler yapacağımızı görsünler, bizi sorgulasınlar, bizi boş bırakmasınlar, bizleri zorlasınlar. Çünkü aksi takdirde şöyle bir algı oluşuyor. Ben vatandaşa anlatayım, vaatlerde bulunayım, uçayım affedersiniz tırnak içinde. Nasıl olsa seçimden sonra kimse hesabını sormuyor, takip etmiyor. Bu vatandaşa hakarettir. Beni mutlaka takip edin, beni sıkıştırın, bana hesap sorun. Çünkü ben hesap vereceğim.
Manşet, bana hesap sorun. Güzel.
Şimdi değil ama şimdi bir şey yapmadım ki.
<laughs> Doğru diyorsun başkanım.
<laughs> Öyle ya.
Evet.
Ama gene de geçmişimin hesabını veririm yani.
Evet. Çok sevgili başkanım.
Hesap sorulan bir başkan olacak.
Öyle ya yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, bugünkü konuğumuz da Hasan Süha Saral'dı. Kendisine bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyoruz ve Taka Gazetesi'ne ziyaretinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.